Üçüncü sebep eğitim seviyesi. Eğitim seviyesi yükseldikçe doğum oranları düşer. Size yine aileden bir örnek vereceğim. Yengenizin babası. Birinci çocuğu kız oluyor. İkinci çocuğu da kız olunca adaklar alıyor, kurbanlar kesiyor. Allah'ım ne olur bir erkek evladı diyor. İkinci çocuk kız, üçüncüsü de kız olunca ritüel devam ediyor. Dördüncü çocuk da kız olunca ismini Döne koyuyorlar. Eğer çevrenizde Döne isminde birisi varsa büyük ihtimalle ailenin üçüncü veya dördüncü çocuğudur, kızıdır. Ondan büyüklerin hepsi kızdır büyük ihtimalle. Devamında kız da olabilir hala. Bizim işte Döne baldız öyle. Beşincisi de yengeniz olunca, altıncısı da bizim küçük baldız olunca, yedincisi erkek oldu. Fakat rahmetli kayınpeder onu bir ay falan gördü. Bir kaza oldu, vefat etti. Şimdi ben düşünüyorum, bizim kayınpeder şimdi yaşasaydı illaki erkek çocuk diye ısrarcı olmazdı herhalde. Bu da doğum oranlarını etkiler. Hocam bize böyle hikaye anlatmayın demeyin. 2022 yılında bu soruldu arkadaşlar. 1985'ten sonra Türkiye'de nüfus artış hızının düşmesinde yukarıdakilerden hangileri etkili olmuştur diye soruldu. Öncüller içerisinde eğitim seviyesinin yükselmesi vardı. Ve öğrenciler bana sınavdan sonra dediler ki hocam sizin kayınpederi hikayeniz bu soruyu bana doğru yaptırdı dediler.